Merhabalar hanımlar, Gül'ün El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir tığ oyası modeli hazırladım. Üst kısmının çiçekleri iğne oyasından tığa geçme bir model. Ben çok beğeniyorum. İnşallah sizler de beğenirsiniz. İplerimin renk numarasını göstermek istiyorum. 343 numara pembe rengim. Çizmeli, bordo rengimde çizmeli 814 numara. Yeşil rengim altın başak 3 numara. Şimdi oyamızın yapımına hemen başlayalım. Evet, yeşil ipimi elime aldım. Elimde bir tane zincirimi oluşturuyorum. Ve tülbentimin kenarına sık iğne ile ipimi sabitliyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa tığıma ipimi doladım. Bir sonraki tığ batısına batıp 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Trabzanın altından girerek sık iğne ile kapadım. 1, 2, 3. Bir sonraki tığ batısına sık iğne ile kapadım. 1, 2, 3. Bu çimeni yapmak gerçekten çok zevkli. Çok da çabuk ilerliyor. Bir defa tığım ipimde oldum. 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5. Trabzan altından girerek sık iğne ile kapadım. 1, 2, 3. Bir sonraki tığ batısına sık iğne ile kapadım. 3 zincir, bir defa ipimi tığıma doladım. 2, 2 çıktım. 3, 4, 5 zincir sık iğne ile kapadım. 1, 2, 3. Bir sonraki tığ batısına sık iğne ile kapadım. 3 zincir çektim tekrar. Bir sonraki yuvaya girdim. 2, 2 çıktım. 1, 2, 3. Burada tepesine pıtırcık yapmıyorum. 3 tane zincir çektim. 2 trabzanımı yaptım. 3 tane zincir çektim. Bir sonraki tığ batısına sık iğne ile kapadım. Gördüğünüz gibi tepesine pıtırcık yapmadım. 1, 2, 3. Bir defa ipimi tığıma doladım. 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Oyamı çevirdim. Burada trabzanımızın tepesine sık iğne ile kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tekrar düz tarafını çevirdim. 2 defa tığıma ipimi dolayıp yuvaya girdim. 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir. Trabzanımın tepesine sık iğne ile kapadım. 1, 2, 3. sık iğne, 4, 5, 6.yı dibindeki yuvaya kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 2 defa tığıma ipimi doladım. Tekrar yuvaya girdim. 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir. Trabzanın altından girerek sık iğne ile kapadım. 1, 2, 3, 4 5 6.yı tekrar dibindeki yuvaya kapadım. 1 2 3 4 5 zincir. 2 defa tığıma ipimi doladım. Yuvaya girdim. 2 2 2 çıktım. 1 2 3 4 zincir. Trabzan altından girerek sık iğne ile kapadım. 1 2 3 3 4 5 6. yuvaya giriyorum. Bir tane daha yapacağım. 1 2 3 4 5 2 defa ipimi tığıma doladım. Yuvaya girdim. 2 2 2 çıktım. 1 2 3 4. Trabzan altından girerek sık iğne ile kapadım. 1 2 3 4 5 6.yı tekrar dibindeki yuvaya sık iğne ile kapadım. Burada şimdi 1 2 3 zincir çekip bir sonraki yuvaya sık iğne ile kapatıyorum. 1 2 3 bir defa tığıma ipimi dolayıp 2 2 çıktım. 1 2 3 4 5 trabzan altından girerek sık iğne ile kapadım tekrar. 3 zincir, bir sonraki tığ batısına sık iğne ile kapadım. 3 zincir, bir defa ipimi tığıma dolayıp 2 2 çıktım. 5 zincir, sık iğne ile kapadım. 3 zincir, bir sonraki tığ battısına sık iğne ile kapadım. Son bir tane daha yapıyorum. Üzerine çiçeğine geçeceğim. 3 zincir, bir sonraki tığ battısına sık iğne ile kapadım. Böyle çiçeğimizin gövdesi. İpimi elime aldım. Elimde zincirimi oluşturuyorum. Tülbentimin ters tarafını çevirdim. Buradaki baştaki pıtırcığın tepesine sık iğne ile ipimi sabitledim. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 zincir. Hemen yanındaki pıtırcığı sık iğne ile kapatıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Yanındaki pıtırcığı sık iğne ile kapadım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Son olarak Buraya sık iğne ile kapadım böyle. Bir tane zincir çekip üst tarafını çeviriyorum. Buraya yuvaya sık iğne ile geçiş yaptım. 2 zincir sık iğne ile kapadım. 2 zincir sık iğne ile kapadım. Böyle sık iğne ile dolduruyoruz. 2 zincir çekip 1 2 3 4 5 oldu. 6 7 8 9. Şöyle düzelteyim birazcık. Tekrar yandaki yuvaya sık iğne ile geçiş yaptım. 2 zincir sık iğne ile kapadım. 2 zincir sık iğne ile kapadım. 3 oldu. 4 5 6 7 8 9. Ve yandaki yuvaya sık iğne ile geçiş yapıyorum. 2 zincir sık iğne ile kapadım. 2 oldu. 3 4 5. Bu ipimi alttan yürüteceğim şimdi biraz. 6 7 8 9. Buradaki pıtırcığıma tekrar sık iğne ile geçiş yaptım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. Oyamı ters çeviriyorum. Şu ipimi kesmek istiyorum. Bu kenardakini 14 yapıyorum. Çünkü daldan devam ettiği için böyle 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 yapıyorum. Ortadakini bir tane eksik yapıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. Tekrar pıtırcığa sık iğne ile kapatıyorum.
Bir tane zincir çektim, düz tarafını çeviriyorum. Yuvaya sık iğne ile geçiş yaptım. 2 zincir, sık iğne ile kapadım. 2 zincir, sık iğne ile kapadım. Böyle tekrar burayı da dolduracağız. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane yaptıktan sonra ortadaki yuvaya geçiş yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ortadakine bir tane zincir eksik çekmiştik. Onun için ortaya 11 tane yaptım. Son yuvaya geçtim. Buraya da 12 tane yapacağım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Burada bir tane zincir çekip ipimi kesiyorum. Şimdi şöyle arkaya doğru birazcık çekiyorum. Burayı göstermek istiyorum. Buraya çakmaklı yakıp yapıştırıyorum. Evet hanımlar, ben kamera arkasında bir tane daha çiçeğimi tamamladım. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel duruyor. Şu an ütü falan yapmadım. Bazen ütü yapıyorum. O zaman da söylüyorum size ters tarafından bir defa ütü bastım diye. Buna hiç ütü yapmadım. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel duruyor. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.